Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde e, akıllı bileklik saatimiz maalesef şarj olmuyor. E, bana bunu getirdiklerinde şu aletin e, kablosunun kopuk şu, şu vaziyette, şu ön parçası çıkıktı. Bu mıknatıslı bir yapıya sahip. E, diğer Mi Band'lerdeki böyle geçirmeli bir yapıda falan değil. Bakın böyle şöyle geçirdiğiniz zaman yapışıyor. Güzel bir teknoloji, seviyorum. E, bunu Apple biliyorsunuz e, hayata e, soktu. İlk yapanlardan biri. Çok güzel. Böyle çıkarmaya uğraşmıyorsunuz falan, böyle alttan değdiriyorsunuz. Ama bunu nasıl kopardılarsa şu kısmından koparmışlar.
Şantiyon bilmem ne
Şimdi biz güzelce e, lehimini yapacağız.
Saldırgan falan Türk
E, artısı eksisini bulabilecek miyiz? Ona bir öncelikle bakalım dostlar.
topu bilmem ne kaldırıyor. Dipnot da
Şimdi arkadaşlar bakın e, şu, bunun şu kısımlarına iki tane kablo e, lehim yatağı var ya, yerini belirlemek için e, aslında normalde artı eksi işareti koyarlar.
Kim hak ediyorsa, kim hak ediyorsa ona verirsin. Veya bu işi bundan daha iyi yaparım diyorsa onu da denemek lazım. Kim diyorsa, Murat Hoca'ya vermiyorsan, atıyorum sen diyorsan ki ben bu işi bundan iyi yaparım diyorsan onu da denemeleri lazım.
Ama maalesef hem dış tarafında hem de iç tarafında artı eksi yerini göremedim. Ama bakın şurada hafiften bir kırmızılık var.
Ben orada söyledim onlara.
Yani kablonun kırmızılığı mıknatıs olduğu için
Ben
Denemeleri gerekir.
yapıştı.
dedim sen yüzüne söyledim hocam.
Buraya yap, e, kırmızılık gelmiş. Yani buradan şöyle küçük bir iz bile olsa buran e, iz bırakmış.
Tamam olur mu bayrak yarışı dedim.
Dolayısıyla buraya biz kırmızıyı lehimleyeceğimizi e, net bir şekilde belli oluyor.
Bir sana gelmiştir arkadaşlar
Ama ikisi birden de e, kaybolmuşsa nasıl yapacağız?
Sığır bayrak yarışı dedi.
Arkadaşlar onun da bir yöntemi var.
Ben dedim bana vermiyorlar dedi.
Hiç yerleri belli değil. Şimdi biz kabloyu rastgele bir lehimleyeceğiz.
Ama dedim kan var sen de gel söyle.
Şarj, şarj edeceğiz. Olmuyorsa tekrardan kablonun lehimini sökeceğiz.
Özkan var, öbür Özkan var.
Ters bağlayacağız.
Bayanlar var.
Bu kez doğru yöntemi bulmuş olacağız dostlar.
İlla erkekler erkek verir mi?
Şimdi öncelikle biz e, kablomuzu e, lehimlemek için ucunu açmamız gerekir.
Hocam dedi biz bayrak yarışı devrettik. İlçe dedi herkes toplansın dedi. Konuşalım dedi. Tam ben herkes toplarım dedi.
Kablomuzun ucunu açmamız için de yan keski kullanmıyoruz.
Sonra dedi görev başkan geldi başkan alır dedi.
Çünkü içinin teli çok zayıf.
Ben de sizin söylemenize bakmıyorum.
İçinin telini çıkarabilmemiz için de e, ne yaptım ben kabloyla e, çakmakla düzeltiyorum.
Var mı? Ben söyledim.
Çakmakla şöyle ağız kısmını şöyle yakıyorum ve e,
Yok o şey Türkçe oynuyor.
Esmer.
kablonun ucunu bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Şimdi burada burada ağzını kablonun lehimlememiz gerekecek.
Ha ben Yozgat'ta vermedim bir kişi.
E, makinemizle ağzını bir lehimleyelim.
Herkes üç oy veriyor.
Kablonun uç taraflarını pastaya şöyle değir, değdirdim ve ağzını pastaladım.
Adam üç oy verebiliyor.
Havyamı da ısıttıktan sonra lehimimi yapacağım.
Burada da iki oy veriyor.
Direkt oraya karşıya direkt e, lehim yapabilir miyiz? Yaparız ama uç tarafını önce lehimleyip sonradan e, yerine lehim yapmak daha basittir.
Ve öyle bir şey burada da biraz kişi oldu galiba. İki miydi? Tam hatırlamıyorum. Neyse.
Yani önce bu işlemi mutlaka bir yapın arkadaşlar ki e, daha basit bir lehim uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Böyle bir saçmalık dedim. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Dedim ki daha dün geldim ben buraya. Seninle konuştum, selam verdim.
Evet, şimdi birazcık uç tarafları uç tarafları biraz
Sen bunu söyleme. Sabah geldiğimde herkes üç oy verecek diye o sandık kurulundaki arkadaşlar söylüyor.
uzun, çok hafif şöyle kısaltalım.
Olur mu böyle bir şey? Ya işte sen de kararları iyi okuyaydın.
Evet.
Dedim sen bunu bana bildirirken Beraber girdiydik bu işe.
Şöyle kısalttık. Şimdi Normal şartlarda biz bunu e, havyayla, yani kalem havyayla yapsak daha iyi ama e, elimde kalem havya yok.
Ki yani bu il başkanı kendi arabasını arabasını sendikaya satıyor.
Dolayısıyla da e, aynı zam aynı zamanda da e, elektromıknatıslama da yapıyor.
Ya bunları, o şeyleri
E, bir yere sıkıştırmam lazım bunu. Bakın ben e, elektromıknatıslama yaptığı için arkadaşlar bunu e, şu araya sıkıştırdım ve
ben anlamıyorum ya.
lehimi yaptığımızda çok basit lehim oluyor bu arada.
Şöyle bir durum da var. Herhalde ben de getirmesin galiba.
E, her iki tarafı da lehim yaptığımız için
Önce getirmeyecek galiba. Öyle.
Tamam.
soğumasını bekleyeceğiz lehim yaptıktan sonra, yoksa
Tamam. Allah razı olsun. Sen bunu getirmesen benim takvimden haberim yok mu? Var.
Ya muhakkak vardır bir şey daha alacağım her yer.
Ya ben az önce çöp attı mesela arkadaşım biri
Biliyorsun.
evet arkadaşlar lehimimizi tutturduk.
şeyden. Gerek yok yani. Tamam
Şimdi şarj edip etmediğine bir e, kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar e, ben bu aleti e, buraya e, şarja taktım, şarj olmadı.
Bir de dedi ki gitmeyin başkanın odasında bir sabah söyledim dedi.
Yani arka tarafına e, şarj olayını e, değdirdiğimde şarj olmadı.
Bu da dedi bir dedi lütfen sen ortada yoksun.
Ne yaptım ben?
E dedim bu adam randevu istiyor vermiyor ki.
E, kablolar bağlı. Şarj aleti kablo sağlam, her şey sağlam. Bakın şurası zamanla terle e, maalesef temassızlıklaşabiliyor.
Şey, şey diyor.
Burayı böyle bir iğne gibi bir şeyle güzelce e, yüzeyini e, zımpara gibi bir şey yaptım.
Telefon ediyor başkanım diyor. Önce sordum, önce sormadım. Son Ali amca mısınız zaten?
Ya bu zalim her yere yapışıyor. Bir yandan da e, koparmamaya çalışacağız. Kablo çok hassas.
Burada mısınız?
Şu ağız kısmını güzelce şöyle yine bunu da e, temizledikten sonra e, bunu normalde aslında şey e, şarj aletiyle değil de e, bilgisayardan şarj etmeyi tavsiye ederler.
Babalı.
E, şarj aletleri biliyorsunuz artık batı yükseldi, bilmem ne oldu. E, sizi sıkıntıya sokabilir.
Telefonla
Şarj ederken de tabii doğru, bunun da doğru yönü olması lazım, yoksa e, şarj etmeyecektir.
yapamıyorum ki. Kısa geçmek zorunda kaldım.
Biz evet bakın arkadaşlar
Ondan sonra telefon, telefonda eğiliyorsun, he he diyorsun, gidiyor.
şöyle göstereyim. Evet. Şimdi bakın şarj etmeye başladı. Herhangi bir problemi yok. Ee, dediğim gibi az önce direkt bağladığımda arka tarafının temassızlığını giderdiğimde maalesef e, şarj etmedi. Arkasını temizleyince düzeldi. Kablosunu tamirini yaptık. Arka tarafını kazıdık ve işlem tamamdır. Artık cihaz şarj oluyor dostlar. Şimdi kapağını kapatalım. Şimdi bakın arkadaşlar, şu kapağının da bir yönü yordamı var. Şurada bakın tam şu kısımda şurada bir çıkıntısı var. O çıkıntıyı tam da e, şuraya denk getirmemiz lazım. Şu kısma.
Ondan sonra Ümit Bey mesela.
Çevirelim, çevirelim, çevirelim. Evet, şöyle.
Başkanım bu Ali Bey'i eleştiriyordunuz siz.
Şöyle şöyle.
Ama dedim Ali Bey'den bir fark ne derler?
Bakın. Evet. Yerine oturttum.
Sinerji yaratamadınız.
Bir daha çıkmasın diye de ha, hafiften ee, Japon döndüreceğim arkadaşlar.
Ben Ali Bey'e kızıyorum.
Şimdi arkadaşlar bir daha bir daha ee, kontrol yapıyorum.
Ne söyleyeyim ben kimseden çek. Abi gidiyorum tamam.
İsmail arkadan gidiyorum diyor. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Au, nefesim de yetmedi. Şimdi bakın arkadaşlar. Evet, şarj ediyor. Artık e, Japon'u süreyim. Bu, bu ağzından böyle e, çıkıp gelmesin. Aslında bayağı da sıkı geçti ama e, Japon'la sürsem mi sürmesem mi?
Bak o, o, o da ya. Oraya adam kalem koyuyor.
Aslında bence sürmeyeyim. Çünkü e, yatağına tam sıkı oturmuştu.
Onu, onu da onu da tar. Kalem koyuyor. Bir kalem koymuş.
E, bence e, böyle bırakalım.
Ondan sonra eee ben bunu sonradan anladım.
Eğer çıkacak gibi olursa bir Japon damlatırız arkadaşlar.
Sen o kalemle işaret atıyorsun.
Peki böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk.
Kendi adamın hesabı.
Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin.
Bana oy verin dediğine hemen kalem değiştiriyor. Yaptığın işaret Adam bakıyor.
Hoşça kalın dostlar.